Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmına basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zili de aktif hale getirdiğinizde yeni videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bugün size şöyle şu üç renkte çok güzel bir model göstereceğim sizlere. Modelime başlamadan önce sizlere iplerimin numarasını söylemek istiyorum. Şu ipimin numarası Altın Başak altı yüz numara. Şu ipimin numarasını maalesef kaybettim. Numarasını bilmiyorum. Büyük yeşil ipimin numarası Altın Başak iki numara. İplerimi şöyle bir köşeye alıp size hemen oyamın yapımına geçmek istiyorum. Şöyle ipimi yazmamın tığ battısına sabitledim. Önceden tığ battısını üç zincir çekerek yazmamın tığ battısını yapmıştım. Burada sıfırdan başladığınızda ipinizi şöyle bir defa tığınıza alıyorsunuz. Tığ battısına batıp iki iki çekiyorsunuz. İlk önce bir tane trabzan yapıyorsunuz. Ondan sonra dört adet zincir çekip trabzanın arasına batıp kapatıyorsunuz. Sonra araya bir adet zincir, ipimi şöyle bir defa tığımı aldım. Tığ battısına batıp iki iki çekiyorum. bir iki üç dört adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Yine bir adet zincir çektim. Araya ipimi defa tığımı aldım. Tığ battısına batıp iki iki çekiyorum. bir iki üç dört adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Yine bir adet zincir çektim. Araya ipimi defa tığımı aldım. Tığ battısına batıp iki iki çekiyorum bu şekilde. Şöyle burada bir adet zincir çekip şu trabzanın tepesine pimpirik yapmadan bir adet zincir çekip ipimi defa tığımı aldım. Yandaki tığ battısına batıp iki iki çekiyorum. bir iki üç dört adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Yine bir adet zincir çektim. İpimi defa tığımı aldım. Yandaki tığ battısına batıp iki iki çekiyorum bu şekilde. Burada bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz adet zincir çektim. Oyamı şöyle ters yüzünü döndüm. dokuz adet zincirimi trabzan yapmadığım tepeye batıp şöyle trabzan yapmadığım tepeye batıp kapatıyorum. Burada bir adet zincir çektim. Oyamın düz yüzünü döndüm. Bir adet zincirimle dokuz zincirli yuvamın içine sık iğnesiyle giriş yaptım. bir iki üç dört beş adet zincir, beş adet sık iğnesi yaptım burada. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çekip aynı yere kapatıyorum. Şöyle yine kalan zincirlerime yine beş adet zincir çekip kapattıktan sonra bu tarafa da bir, iki, üç, dört, şöyle beş, beş tane sık iğnesi de bu tarafa yaptım. Burada bir defa şu araya, şu trabzanın arasına batıp kapattım. Yine bir adet zincir çektim. İpimi şöyle bir defa tığıma aldım. Yandaki tığ battısına batıp iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Yine bir adet zincir çektim. Araya ipimi defa tığımı aldım. Tığ battısına batıp iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Yine bir adet zincir çektim. Araya ipimi defa tığımı aldım. Tığ battısına batıp iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Yine bir adet zincir çektim. Araya ipimi defa tığımı aldım. Yandaki tığ battısına batıp iki, iki çekiyorum. İpimi uzatıp burada durayım. Şöyle oyamızın çimen kısmı bu şekilde. Ben şöyle diğer ipimi alıp sizlere hemen üst kısmına geçmek istiyorum. Şöyle sarı ipimi tığıma aldım. Burada şöyle şuradaki trabzanı, bir tane trabzan arada bırakacak şekilde ikinci trabzanıma ipimi sabitledim bu şekilde buraya. Şöyle. Burada ipimi iki defa tığıma aldım. Şu beş zincirli yuvanın içine şöyle girip iki, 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 iki çekiyorum bu şekilde. Şöyle burada bir adet zincir çekip ilmeğimi hafif uzattım. Araya batıp ilmek alıp dibinde zincir çektim. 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 beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ilmek topladıktan sonra tığıma ipimi hepsinden çektim. Tepesinde kapattım. Burada bir adet zincir çekip şöyle bir adet zincir çekip ipimi bu şekilde iki defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip iki, iki, iki çekiyorum.
Yine burada bir adet zincir çekip şöyle ilmeğimi hafif uzattım. Araya batıp ilmek alıp dibinde zincir çektim. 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 Şöyle iki, dört, beş, altı tane oldu. altı oldu. yedi, sekiz, şöyle dokuz, on. on tane ilmek topladıktan sonra tığıma ipimi hepsinden çektim. Tepesinde kapattım. Burada bir adet zincir çekiyorum arasına. İpimi şöyle iki defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip iki, iki, iki çekiyorum. Yine bir adet zincir çektim araya. Bir adet zincir çektim araya, ilmeğimi hafif uzattım. Araya batıp ilmek alıp dibinde zincir çektim. Araya batıp ilmek alıp dibinde zincir çektim. Araya batıp ilmek alıp dibinde zincir çektim. beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ilmek topladım tığıma, ipimi hepsinden çektim. Tepesinde kapattım. Burada yine bir adet zincir çekip yine aynı şekilde ipimi iki defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip iki, iki, iki çekiyorum. Bir adet zincir çektim araya. İlmeğimi hafif uzattım. Araya batıp ilmek alıp dibinde zincir çektim. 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 Şöyle üç, altı, sekiz tane oldu. dokuz, on tane oldu. on tane ilmek topladıktan sonra ipimi hepsinden çektim. Tepesinde kapattım. Burada yine bir adet zincir çekip şöyle dört tane bu şekilde yaptıktan sonra bir tane yine şöyle çimen atlayıp ikinciye batıp kapattım burada. Bu şekilde. Burada kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz adet zincir çektim. Oyamın ters yüzünü döndüm. dokuz adet zincirimi şu araya, şuraya batıp kapattım buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz adet zincir çektim. Araya batıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz adet zincir çektim. Yine aynı şekilde araya batıp kapattım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz adet zincir çektim. Aynı şekilde bir defa da şu araya batıp kapatıyorum. Bu şekilde. Burada bir adet zincir çekip oyamın düz yüzünü döndüm. Bir adet zincir çekip oyamın düz yüzünü döndüm. Bir adet zincirimle ilk dokuz zincirli yuvanın içine giriş yaptım. Bir tane sık iğnesi yaptım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört adet zincir çekip kapatıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört adet zincir çekip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çekip aynı yuvaya kapatıyorum. Yine bir, iki, üç adet sık iğnesi yaptım. Bir defa da şu yandaki şöyle üç adet sık iğnesi yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Yandaki yuvama sık iğneyle geçiş yaptım. bir, ipim kaçtı burada. Şöyle yandaki yuvama sık iğneyle geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört adet dört tane sık iğnesi yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört adet zincir çekip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çekip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çekip aynı yuvaya kapatıyorum. Yine bir, iki, üç, dört adet sık iğnesi yaptım. Yandaki yuvama sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört adet sık iğnesi yaptım buraya da. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört adet zincir çekip kapattım. bir, iki, üç, dört adet zincir çekip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört adet zincir çekip aynı yuvaya kapattım. Yine dört tane sık iğnesi de bu tarafa yapacağım. iki, üç, dört adet sık iğnesi yaptım. Yandaki yuvaya sık iğnesiyle geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört adet sık iğnesi yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip kapattım. Şöyle bir, iki, üç, dört adet zincir çekip kapatıyorum aynı yere. bir, iki, üç, dört adet zincir çekip kapatıyorum aynı yere. Yine bir, iki, üç, şöyle dört tane sık iğnesi yaptıktan sonra bir defa da şuraya şu çimenimin tepesine batıp kapattım. Burada bir adet zincir çektim. İpimi burada kesiyorum.
Şöyle oyamız bu şekilde. Ben şöyle fazla ipleri yakıp diğer renginde yapıp hemen geliyorum. Şöyle ben fazla iplerini yakıp geldim. Oyamın bitmiş hali bu şekildedir. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok çok sevinirim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.